Herkese merhaba. Vücudumuzda sessiz sedasız çalışan ama bir o kadar da hayati bir güç kaynağı var. Hani enerjimizi tavan yaptıran, zihnimizi jilet gibi keskin tutan ve bizi hastalıklara karşı koruyan o gizli kahraman. İşte bugün o kahramanı, yani demiri ve hayatımızdaki o inanılmaz kritik rolünü mercek altına alıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Şimdi size bir soru. Hiç böyle sebepsiz yere yorgun hissettiğiniz oldu mu? Hani sabah uyanırsınız ama sanki hiç uyumamışsınız gibi. Ya da en basitinden iki kat merdiven çıkınca nefes nefese kalmak. Çoğumuz hemen ne deriz? Ah, çok yoğun bir haftaydı ya da dün gece iyi uyuyamadım herhalde. Ama ya asıl sebep bambaşka bir şeyse? İşte bu bitmek bilmeyen yorgunluğun ardında çoğu zaman aklımıza bile gelmeyen çok ama çok yaygın bir neden saklanıyor olabilir.
Bakın bu rakam çok çarpıcı. Yüzde otuz üç. Bu ne demek biliyor musunuz? Dünya Sağlık Örgütü diyor ki gezegendeki her üç kişiden biri, evet her üç kişiden biri anemik. Yani bu kişisel bir yorgunluk meselesi olmaktan çıkmış, devasa bir küresel sağlık sorununa dönüşmüş durumda. Peki bu vakaların ezici çoğunluğunun arkasındaki ana sebep ne dersiniz? Tabii ki demir eksikliği. Rakamın kendisi bile sorunun boyutunu gözler önüne seriyor, değil mi?
Hadi gelin.